Merhaba, tüccarlar, ikili opsiyon sinyallerinin nasıl çalıştığını anlamak için, yeni başlayanlar, fiyatın nereye gittiğini, nerede işlem açabileceklerini veya bir sinyali kaçırabileceklerini göremedikleri grafikte birçok gösterge ayarlar. Durumu hızlı bir şekilde değerlendirmenin daha görsel bir yolu var. F X uyarısının yeni sürümündeki hız göstergesi göstergesi, kripto paralarla nasıl çalıştığını görelim. Kripto para ikili opsiyon ticareti sinyallerinin temel sorunu, işlemden elde edilen kar yüzdesinin düşük olması mı yoksa sürekli olarak geniş bir aralıkta mı değişiyor? Bir alternatif var, Binomo'dan kripto para endeksi, Crypto I D X, para birimi fiyat tekliflerinin ortalama değeri olarak hesaplanıyor. En pahalı kripto para birimi olan Bitcoin, oranı tüm dijital para piyasasını etkiliyor. Bitcoin'den sonra kapitalizasyona göre ikinci sırada yer alan Ethereum. Bir Bitcoin çatalı olan Litecoin, sürekli olarak ilk onda yer alıyor. Zcash, endeks fiyatı üzerinde fazla bir etkiye sahip değil. Varlık fiyat teklifleri yükseliş trendinde yükselirse, endeks düşüş trendinde düşerse, hız göstergesi göstergesi aşağıdaki bilgileri gösterir. Önce özet verilere bakalım. Daha sonra, oynaklık seviyesini tahmin ediyoruz. Bir trend tersine dönme olasılığı ne kadar yüksekse, sinyalin üçüncü onayı, R bir ve S bir noktalarının üzerindeki noktanın kırılması olacaktır. Binomo terminalinde, işaretli tersine dönmeyi görsel olarak doğrulamak için grafikte trend göstergesi parabolik S A R I ve Bitcoin, Ethereum ve Litecoin için üç hız göstergesini ayarlıyoruz. Araçları yükledikten sonra, V F X uyarısı çalışma penceresi buna benzer. İkili opsiyon sinyallerine geçelim. İşte basit. Yükselen opsiyon. üç göstergede yeşil bölgede, fiyat parabolik S A R'nin üzerinde. Opsiyon tersine dönme koşulları için, satış bölgesindeki göstergeler, fiyat paraboliğin altındadır. N Ö T R alandaki işaretçi, yan veya istikrarsız bir piyasayı gösterir. İşlem açmıyoruz veya bariyere ve aralığa geçmiyoruz. Kesin ikili opsiyon stratejisi, yalnızca elli tutarında bir opsiyon açar ve beş dakika içinde sona erer. Miktar, hız göstergesi gösterge sinyalinin gücüne bağlı olarak da değişebilir.
Yükselen opsiyon için tüm koşullar, göstergelerden gelen onay, güçlü yükseliş trendi, parabolik fiyatın altında. Hızlı bir işlem seansı düzenleyeceğiz ve iki ila üç karlı opsiyondan sonra ve kayıp olmadan piyasadan ayrılacağız. İkili sinyallerden sonra bir sonraki mumda bir anlaşma açın. Opsiyonların sona erme süresi, çalışma zaman çerçevesi olarak bir dakika seçilse bile en az yedi ila on dakika olmalıdır. Sona ermeden otuz saniye önce ve işlem kârda iken, fiyat açılış seviyesinden uzaktır. İlk opsiyon kârla kapanır.